Herkese Humay369 kanalından merhaba arkadaşlarım, ben Humay. Arkadaşlarım, bugün sizin hayatınızdaki yeni kişinin enerjilerini almaya çalışacağım. Aklınızda yeni bir kişi olabilir. Acaba bu ilişkiye sıcak baksam mı, sıcak bakmasam mı dediğiniz bazı durumlar olabilir. Belki yeni bir ilişkiye başladınız, belki henüz bakışıyorsunuz, bir hoşlantı aşamasındasınız. Siz kime niyet ediyorsanız hemen onunla ilgili enerjileri almaya başlayacağım. Bugün hava çok güzel ve böyle taze taze, yenilik kokan, tazelik kokan heyecanlı bir ilişki açılımı yapmak istedim. Hepimiz bundan yararlanalım. Arkadaşlarım, benim açılımlarım herkes için geçerli ve ben belirsiz bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman bu açılıma denk geldiyseniz size şifa olacağına inandığınız bilgileri sevgiyle alıp kabul edin. Kalanını evrene geri iade edebilirsiniz arkadaşlarım. Hızlıca açılımımıza geçiyorum. Şimdi önce diyeceğim ki benim arkadaşımın niyet ettiği yeni kişi. Benim arkadaşımla ilgili ya da şöyle söyleyelim. Hangi enerjidesin? Size karşı hangi enerjide olduğunu soruyorum. Benim arkadaşımla ilgili hangi enerjiyi çalıştırıyorsun diye hızlıca bir enerjisini alıyorum arkadaşlarım. Bir fırtına uyarısı. Bir şifa ve bir bağlılık. Şimdi arkadaşlarım, aldığım enerjilere bakacak olursak öncelikle sizinle arasında büyük bir fırtına var diyor. Size karşı bir kızgınlığı olabilir. Size karşı şu an iletişim kurduğunuz ya da kurmaya çalıştığınız ya da karşılıklı hoşlandığınız kişi diyor ki ben onun yanında kendimi iyi hissediyorum. Hatta ben ona bağlılık çalıştırıyorum. Ben ona bağlanıyorum. Ya da gün geçtikçe belki birbirinize daha çok ısınıyorsunuz. Paylaşımlarınız vardır. Belki aranızda bazı konuşmalar vardır. Gitgide bir bağımlılık olduğunu, sizinle birlikte iyileştiğini düşünüyor ama bir fırtına uyarısı vermiş. Size karşı bir kızgınlığı da var. Sizinle ilgili öğrendiği herhangi bir bilgi onu kızdırmış olabilir ya da kızdıracak olabilir. Ya da sizin ona paylaşmadığınız bazı bilgiler olabilir. Sizden bilgi alamıyorsa, örnek veriyorum, bir fırtına uyarısı vermiş olabilir. Öncelikle iletişiminize dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum ama yani paylaşımlarınızın sağlıklı olmadığı konusunda bir enerji çalıştırıyor arkadaş. Diyor ki ben biraz ona kırgınım ya da kızgınım. Kırgınlık da değil bu, kızgınlık arkadaşlar. Bir şeylerde netleşmeyen durumlar var ise eğer iletişim halindeyseniz de size karşı bir kızgınlık uyarısı veriyor ama diyor ki ben ona gitgide bağlanıyorum ve ben onun yanında kendimi çok iyi hissediyorum ve şifalanıyorum dediği bir durum da var. Şimdi enerjileri aldık. Bakalım.
Bu fırtına uyarısı aslında bir beni korkutmuştu ama peşinden şifa ve bağlılık geldi kartı enerjisi geldiğinde direkt şey dedim. Evet, size kızgınlıkları var. Bazı paylaşımların eksik kalması ya da aranızdaki bazı bu bağlılığı güçlendirecek, şifalandıracak durumların eksik kalması onu kızdırıyor olabilir arkadaşlarım. Bu noktada bir tık böyle bir enerji çalıştırıyor arkadaş ama bakalım neler var. Tabii siz kime niyet ettiyseniz belki sizin hayatınızda birinin olduğunu düşünüyor olabilir. Versiyonlar o kadar çok ki siz kendi hayatınıza göre alın. Şimdi açılımlardan da sorar öğreniriz. Hemen diyorum ki benim arkadaşımın aklındaki yeni kişi, niyet ettiği yeni kişi, benim arkadaşımla ilgili ne düşünüyorsun diyorum. Sizinle ilgili ne düşündüğünü soruyorum arkadaşlarım. Sizinle ilgili fikirleri, düşünceleri nelerdir diyorum. Bakalım kartlarımız bize ne diyecek? Ve yine destek kartlarımdan da çekeceğim arkadaşlarım. 7 kart alacağım ve destek kartlarından da yine kart çekerek okumaya başlayacağım sırayla. Şimdi 7 kartı aldık. 7 kart da Katina'dan alalım. Biliyorsunuz Katina çok değerli bir kart destesi. Aşk açılımlarında şöyle yapalım. Hemen benim arkadaşımla ilgili ne düşünüyorsun dedim aklınızdaki kişiye. Şu kartlarımı da şöyle alsam. Evet. Arkadaşlarım sizin hayatınızda biri olduğunu düşünüyor olabilir mi? Kesinlikle. Yeni kişi dedik ama bu yeni arkadaş sizi biraz kıskanıyor. Evet. Şimdi arkadaşlarım diyor ki öncelikle ben bu ilişkinin daha doğrusu sizinle olan ilişkisinin, iletişimin çok sağlıklı olmadığını düşünüyor. Bir iyileşme olması gerektiğini düşünüyor. Birçok kez size adım attığını, size gelmek istediğini söylüyor. Belki sizin biraz soğuk bir davranışınız olabilir arkadaşlarım. Diyor ki ben ona samimi olarak gelmek istiyorum aslında diyor. Belki de iletişim halindesiniz. Dediğim gibi niyetinize göre alın. Ben ona ulaşmak istiyorum. Ben onunla ciddi bir şeyler yaşamak istiyorum ama o kadar ikilemdeyim ki sizin hayatınızda birinin varlığından korkuyor olabilir arkadaşlarım. Birinin varlığından şüphe ediyor olabilir. Ya da kendi hayatında eğer birisi varsa ki bu ondan bahsetmiyor. Ben sizinle ilgili düşüncelerini sordum. Yani kesinlikle onun hayatıyla ilgili bir şey sormadım şu anda. Bir ikilemde olduğunu düşünüyor. Yani sizinle ilgili düşüncelerinde sizin onu kırabileceğinizi, sizin ondan çok çabuk vazgeçebileceğinizi Ve bu konuyla ilgili bazı kafasına soru işaretleri olduğunu söylüyor. Yani size sağlam bir adım atmak istese de sizden yana bazı korkularının olduğunu düşünüyor. Bu fırtına uyarısını da bu yüzden vermiş olabilir arkadaşlarım. Diyor ki evet, ben onunla tamamlanmak, güzel bir aile kurmak istiyorum. Maddi manevi iyileşebiliriz. Buradaki aileden kastım illaki bir araya gelmek, alyans, işte yüzük takmak vesaire değil arkadaşlarım. İlişkiyi bir yukarıya taşımaktan da bahsediyorum aslında. Ben onunla bir şeylere başlamak, tamamlanmak istiyorum. Hatta ben ona çok tutkuyla yaklaşıyorum. O benim için çok tutkulu, aşk dolu bir ilişki yaşayabileceğim, şefkat duyabileceğim ve yanında şifalanabileceğim birisi ama ve ben onun için savaş da veririm diyor arkadaşlar. Anladığım kadarıyla sizin çevrenizden birisi olabilir, arkadaşlarınızdan, iş arkadaşlarınız, konuşamadım. İş arkadaşlarınızın arasından birisi olabilir. Yani çalıştığınız yerdeki ortamdan birisi olabilir ya da kesinlikle tanıdığınız, çevrenizde de yani ortak arkadaşlarınızın var olduğunu düşünüyorum. Öyle görünüyor arkadaşlarım. Ben onun için, yani sizin için savaşabileceğini, huzurlu ve mutlu bir başlangıç yapmak istediğini, bir araya gelmek istediğini söylüyor. Bazı başarısız girişimleri olmuş olabilir. Girişimleri olmuş olabilir bu konuda. Yani bir iletişime geçmiş, kopmuş, bir daha geçmiş. Belki böyle bir vurkaç enerjiniz olmuş olabilir arkadaşlarım. Yani bir kopukluk olmuş olabilir aranızda. Belki bir süre görüştünüz, bir hafta, iki hafta bir şeyler olmadı. Dediğim gibi bir şeyden bahsediyor çünkü. Ben ona gelmek istiyorum ama bir şekilde bu ilişki olmuyor diyor. Ama diyor ben onun için savaşırım. Ben onun için hırs da yapmış arkadaşlarım anladığım kadarıyla size karşı, çünkü çalıştırdığı bir bağımlılık var. Diyor ki ben onunla mutlu olmak istiyorum. Ve anladığım kadarıyla yaptığı hırsın sonunda da bayağı bir savaşmış. Yani belki aranızda laf götürüp getirenler oldu, birbirinizle ilgili problem yaşamış olabilirsiniz, karşılıklı anlaşamamış olabilirsiniz ama çevrenizdeki çevre enerjisi verdi biraz burada arkadaşlarım. Ortamınızla ilgili de bazı savaşların yaşandığını görüyorum. Yani size herhangi biriyle arkadaşlık etme demiş olabilir. Siz o arkadaşlığa devam etmiş olabilirsiniz. Şimdi burada çok net olmuyor tabii, kolektif bir açılım ama gördüğüm kadarıyla bu kişi şöyle bir enerjide. Size gelmek, sizinle iletişim kurmak, sizin için savaşmak enerjisinde hırs yapmış, bir bağımlılık da çalıştırıyor. Ama bir tık bazı noktalarda size karşı bazı güvensizlikleri olduğunu görüyorum. Dediğim gibi sizi çevrenizden kıskanıyor olabilir, arkadaşlarınızdan kıskanıyor olabilir. Yani akraba ve aile çevrenizden birileri olabilir. Birilerinden sizi kıskanmış, biraz kızgınlığı var ve bunun için çok fazla kendi içinde de savaştığını görüyorum. Sizinle de savaşıyor. Yani savaşmış. Bu şu an beni kolektifte dinleyen arkadaşlarım, Var olan ilişkisi olan, yani yeni kişi ya da gerçekten iletişim halinde olduklarını görüyorum. Hiç iletişimi olmayan, kopmuş birisi değil. Yani ben uzaktan bakışıyorum, acaba bununla olur mu olmaz mı diye düşünüyorsanız evet, böyle bir enerjiniz de olabilir arkadaşlarım. Ama kesinlikle bu kişi, en azından karşınızdaki kişi, siz iletişim halinde değilseniz bile sizin hayatınızda birilerinin varlığından, çevrenizdeki kalabalıktan biraz rahatsız olabilir. Ortamınızı anlamaya çalışıyor olabilir, ne yaptığınızı anlamaya çalışıyor olabilir. Örnek veriyorum, sosyal hayatınız nasıldır? Bunları anlamaya çalışıyor olabilir. Sosyal yaşantınız birbirinizle uyumlu olmayabilir şu an karşınızdaki kişiyle. Buna kızgınlık yaratıyor olabilir. Aslında gitgide size karşı bir bağımlılık çalıştırıyor. Sizin yanınızda olmak istiyor. Size karşı yol almak istiyor. Sizinle bir arada olmak istiyor. Ama sizin çevrenizden ya da sizin bulunduğunuz konumdan kendisini bir tık dışarıda gördüğü için adım atamıyor olabilir. Böyle bir enerji de olabilir arkadaşlarım. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Şu kartlarımdan da alacağım. Benim arkadaşımla ilgili ne düşünüyorsun diye soracağım niyet ettiğiniz kişiye tekrar. Benim arkadaşımla ilgili ne düşünüyorsun? Bir eylemin var mı? Bir eylemin var mı? Benim arkadaşımla ilgili ne düşünüyorsun? Bir eylemin var mı? <clears throat> Bakın bağımlılık, bakın bağlılık. Var yani, size karşı büyük bir bağımlılığı var ama size geleceği ya da iletişim kuracağınız noktada ya da kurduğunuz noktada bazı zorluklar var. Var. Savaşıyor bunlarla ilgili ama neyle savaşıyor? Bakalım. Ve bu da birbirinizden uzaklaştırıyor sizi arkadaşlarım. Yeni kişi enerjisi taze taze, mutlu, huzurlu, her şey çok güzel olacak dedim ama daha henüz yeni başlayacak ilişkide savaşlar başlamış. Birbirinize karşı bir, size karşı bir ego savaşı mı yaptı acaba? Evet. Şimdi diyor ki ben şöyle sordum ona. Benim arkadaşımla ilgili ne düşünüyorsun? Bir eylemin var mı dedim. Dedi ki çok zor. Onunla ilgili bir arada olmak çok zor. Yani ben onun için çaba gösteriyorum. Ona karşı bağımlıyım. Hatta ben ona çok şefkatle yaklaşıyorum. Ama benden uzaklaşıyor. Biz birbirimizden uzaklaşıyoruz ve bu ikimizin de kalbini kırıyor. Ben çok üzülüyorum diyor. Ve bunun için de arkadaşlarım gerçekten size bir bağımlılık çalıştırmış. Gerçekten sizin için savaş vermiş bir arkadaş ya da vermek isteyen bir arkadaş üzülüyor ve diyor ki ben köklü ve sağlam bir ilişki kurmak istiyorum aslında onunla. Aslında amacı Sağlam bir ilişki kurmak, bu kadar çaba göstermesinin ve bu kadar çok bağlılık çalıştırmasının sebebi bu. Uzakta da olsanız, birbirinizi görmüyor olsanız da onu rahatsız eden bazı konular var, korkuları var. Belki siz ona çok yüz vermiyor olabilirsiniz ya da siz iletişim kurmaya çalışıyor olabilirsiniz ama sizin çevrenizden, dediğim gibi bulunduğunuz sosyal ortamdan bir tık dışarıda birisi olabilir. Ya da iş hayatındasınız, aynı sosyal ortamdasınız ama bir şeylerden kendini geri planda görüyor. Yani sizi kıskandığını düşünüyorum arkadaşlarım. Yani şu anki enerjide. Peki benim arkadaşıma karşı duyguların nedir? Yeni kişi benim arkadaşıma karşı duyguların nedir? Bu arada ciddi bir istekle geliyor ama korkuyor. Sizin hayatınızda birilerinin var olduğundan ya da olacağından korkuyor. Öyle görünüyor ve onu çok kızdırıyor bu durum şu anda. Uzaktan uzağa da olsa çok kızdırıyor. Bir aradaysanız da çok kızdırıyor arkadaşlarım. Bakın hırs yapmış gene, gördünüz mü? Bakın hırs yapmış. Kartlar da birbirini destekliyor. Çok sevilmeye ihtiyacı olduğunu söylüyor. Sizin tarafınızdan sevilmeye ihtiyaç. Bakın kuşku şüphe çıktı gene. Bakın. Ve bu kuşku şüphe sizin hayatınızda birinin varlığından şüphe ettiğine dair bir şüphe arkadaşlar. Özlem ve arzulama. Zaten tutkunun altına geldi. Yakut'un hanımı size karşı özlem ve arzulama diyor arkadaşlarım. Uyum ve denge. Dengeye de gelmek istediğini söylüyor. Kendine bakın, hüzünün altına kapana kısılmışlık geldi. Kaderin müdahalesi. Şimdi arkadaşlarım gördüğüm kadarıyla duygularını sordum. Dedi ki duygularında size karşı hırs yapmış ve sizin tarafınızdan sevilmeye ihtiyacı olduğunu söylüyor. Gerçekten size karşı bir sevgi enerjisi besliyor ama bazı kuşku ve şüpheleri var. Sizi çok arzuladığını, sizinle gerçekten dengeye gelmek istediğini söylüyor. Ama kendimi kapana kısılmış gibi hissediyorum diyor. Ve burada bir kaderin müdahalesi var. Duygularında diyor ki ben onunla bir arada olmak istiyorum. Yani arkadaşlar siz yeni kişi enerjisi olarak gördüğünüz kişi gerçekten sizin hayatınızda belki bir noktada size bazı öğretici şeyler olan birisi olabilir. Bir ders olabilir. Siz onun için öyle olabilirsiniz ama ilahi sistem yani kader de bu kişiyle bir karşılaşmanız, belki bir iletişiminiz her türlü olacak. Yani yeni kişi enerjisi dedik, hiç görüşmüyor dahi olsanız uzaktan uzağa bakışıyorsunuz belki. Birbirinize duygularınız var ama size karşı çok kızgın. Eğer bir adım atmıyorsa dahi size hayatınızda birinin varlığından kuşku ettiği için ya da sizi çevrenizden kıskandığı için adım atmıyor ama her türlü kadersel olarak karşılaşmanız, uyum ve dengeye gelmeniz için o sizi çok arzuluyor. Bir şeyler yapacak, çaba gösterecek olarak görüyorum. Eğer hayatınızda var olan İletişim kurduğunuz biri ise kendisi, zaten sizin çatışmalarınız ufak tefek başlamış gibi görünüyor. Eğer adını koyduğunuz yeni bir ilişki ise size karşı gerçekten büyük kıskançlık ve paylaşamama olarak yorumluyorum ben bunu. Kendini kapana kısılmış gibi hissediyor. Çünkü hem size çok bağımlı, hem sizi çok hırs yapmış, hem de birçok konuda belki güvensizlik yaşıyor olabilir. Ama yapmak istediği kesinlikle, yani karşınızdaki kişi temeli sağlam bir ilişki oluşturmak adına aslında adım atmış. Peki şöyle soracağım. Diyeceğim ki eğer sen şu an benim arkadaşımın karşısında olsaydın, benim arkadaşımın niyet ettiği kişi, benim arkadaşımın hayatındaki yeni kişi, eğer benim arkadaşım senin karşında olsaydı, ona şu an direkt ne söylemek isterdin? Bakalım kartlar konuşacak mı? Her zaman konuşmuyor arkadaşlarım. Gerçi kolektif açılımlarda ben pek konuşmadığı durumlarla karşılaşmadım ama genelde konuşuyor. Bakalım bugün ne diyecek? Benim arkadaşıma karşı ne söylemek istersin? Şu an eğer benim arkadaşım senin karşında olsaydı ona ne söylemek isterdin? Bu kadar açılımın üzerine ne diyecektin? Şu an sadece dinlenmeye ve eğlenmeye ihtiyaç duyuyorum. Sonrasına sonra bakarım diyor. Büyük bir kızgınlık yaşıyorsunuz <laughs> bence arkadaşlar. Gerçekten bir kızmış size. Sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor ama biliyorum ki bizden olmaz. En doğrusu senden uzak durmak. Neden böyle söyledi ki şimdi? Hırs yapmış, gelmeye çalışıyor. Kızgınlıklarının sebebi sizin hayatınızda birinin var olduğunu bilmesi mi acaba? O yüzden mi uzak duruyor? Aman. Aramamı beklediğini biliyorum. Seni aramayı o kadar çok istiyorum ki dedi. Seni aramayı o kadar çok istiyorum ki. Bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık. Belki her şey o zaman çok farklı olabilirdi dedi. Bir kart daha alalım. Seni aldatmıyorum ve aldatmadım dedi. Bir kart daha alalım dedik. Şimdi arkadaşlarım şu an sadece dinlenmeye ihtiyaç duyuyorum dedi. Sonrasına sonra bakarım dedi. Biraz dediğim gibi size kızgınlığı var. Şu an size karşı bir hırsı ve kızgınlığı var ama bir sakin duruyor anladığım kadarıyla. Fırtına öncesi sessizlik. Sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor diyor. Zaten dediğim gibi henüz iletişiminiz başlamamış dahi olabilir ama senden uzak durmaya çalışıyorum. Bizden olmaz dedi. Bir uzaklaşma kartı da çıkmıştı. Şurada bir hüzün vardı. Size karşı bağımlılık çalıştırıyor ama bu uzaklaşmanızın sebebi aranızdaki kargaşa ve karmaşa neden sizden olmayacak? Bu kadar da hani çaba göstermesinin sebebi muhtemelen olmayan bir şeyler var aranızda. Size güvensizliği gibi düşünmüştüm ama sizin ona güvensizliğiniz olabilir anladığım kadarıyla. Aramamı beklediğini biliyorum. Seni çok aramak istiyorum diyor. Ve bazen diyor keşke Ayrı olmasaydık aranızda dediğim gibi iletişiminizi başlattığınız yeni kişi varsa ufak bir uzaklaşma olabilir. Buradaki ayrılık köklü bir ayrılıktan bahsetmez. Hani belki bir uzaklaşmanız, bir tartışmanız oldu. Belki de daha hiç iletişim halinde değilsiniz. Böyle de olabilir. Her şey farklı olabilirdi diyor ve seni aldatmadım, aldatmıyorum diyor. Burada ben sizin hayatınızda üçüncü kişinin olmasından şüphe ettiğini düşünüyorum. Belki karşılıklı böyle bir enerji besliyorsunuz. Onun da size karşı var, sizin de ona karşı olabilir. Seni aldatmadım ve aldatmıyorum dedi. Buradaki enerjilerde biraz şey çıktı arkadaşlarım. Şöyle bir aşkın silüeti kartını soralım bakalım. Benim arkadaşımın yeni kişiyle ilgili enerjisi hakkında ne söylemek istersin? Yeni kişiyle ilgili enerjisi hakkında ne söylemek istersin? İç çekiş, özgüven eksikliği, aşık olunan kişiye uzaktan bakmak, korkmak, adım atamamak, platonik aşk durumu. Şimdi arkadaşlarım direkt yukarıdan da bana dedi ki, hatta bir kart daha alayım bakalım. Çok açık ve net söyledi ama. Evet. Diyor ki ego, kendini ön planda tutmaya çalışmak, açgözlülük, ukalalık, itici davranışlar, her şeyin en iyisini istemek. Bir kart daha alalım. Bilinmeyen, tanınmayan yeni biri ile aşk, aşkta yenilik, eskiyi bırakma vakti, ilk görüşte aşk, çarpılmak, yeniden aşık olma isteği. Şimdi zaten bu aşkın silüeti kartı hiçbir zaman arkadaşlarım olmayan bir enerjiyi vermedi bana bugüne kadar. O kadar güveniyorum ki yani şu kartlar konuşurken, çünkü karşımızdaki kişiyi konuşturuyoruz ve her zaman sağlıklı konuşmuyor olabilir. O enerjiyi alamıyoruz ama aşkın silüeti kartından hiçbir zaman red almadım. Şimdi diyor ki bir kere özgüven eksikliği var diyor. Aşık olunan kişi uzaktan bakıyor. Diyor ki burada zaten bir uzaklaşma, hem uzaklaşma kartı almıştık hem de bu konuşma kartlarında yabancı gibi bakmak, uzaktan beni aramamı beklediğini biliyorum ve bir ayrılık enerjisi vermişti. Belki her şey o zaman farklı olabilirdi dedi. Bu ilişkiden korkmak, adım atamamak ki ben şurada bir şey de görmüştüm. Şöyle yormuştuk. Size adım atmak istiyor, size ulaşmak istiyor demiştim kartların altında. Bir adım atıyor. Belki bir küs barış enerjiniz olabilir yeni kişiyle. Yani küs küs barış derken bir konuşup bir konuşmama enerjisi olabilir. Ve bir platonik aşktan bahsediyor. Anladığım kadarıyla siz karşılıklı henüz ilişkinizi net olarak oturtamamışsınız. Eğer yeni kişi hayatınıza tam anlamıyla giremediyse de bu kuşkulardan ve şüphelerden dolayı giremiyor. Çünkü hırs yapmış, ego yapmış karşınızdaki kişi iyi bir şeyler yaşansın istiyor. Ama çok doyumsuz. Anladığım kadarıyla sizden çok da fazlasını istiyor. Bazı davranışları size itici geliyor olabilir. Sizin davranışlarınız ona itici geliyor olabilir.
Bu konuda karşılıklı birbirinize yaptığınız bazı hırslar olduğunu söylüyor. Ama diyor ki ne olursa olsun tabii ki bunlar toparlanabilir. Yeni kişinin size olan kıskançlığı, sizinle olan ilişkisindeki bu fırtına, bu güvensizlik ortamı. Henüz çünkü yeni bir ilişki olduğu için bunların çıkması çok normal. Toparlanma süreci olacak arkadaşlar. Birbirinizi tanıyacaksınız, dengeye gelmeye çalışacaksınız. Bir denge kuracaksınız belki. Bunları yavaş yavaş birbirinize anlatarak, birbirinizi tanıyarak yapacaksınız. Bu kartlar bir şeyin bitişinden vesaire bahsetmiyor. Ama anladığım kadarıyla güvensizlik ortamı var. Bu güvensizlik ortamını ortadan kaldıracağınızı söylüyor. Çünkü diyor ki yeni bir birliktelik diyor, bilinmeyen, tanınmayan biriyle. Belli ki hayatınıza yeni giren birisi. Yeni giren dediğimde arkadaşlar burada bir görüş, bir görüşme gibi bir durumdan da bahsettik. Uzun uzadıya geçmişini bildiğiniz, tanıdığınız birisi değil. Bir süredir belki konuşmaya çalıştığınız birisi. Kesinlikle eskiyi bırakma vakti geldi diyor. Bir şeyleri bırakın, bu ilişkiyi yeniden toparlanabilir. Ve tekrar gerçekten toparlanırsa güzel bir aşk yaşayabilirsiniz. Ve yeniden yeni bir hayata sayfa açabilirsiniz diyor. Aslında burada aşkın silüeti kartları. Yeni kişi enerjileri çok böyle gümbür gümbür gelmedi. Yeni kişiyle ilgili enerji biraz size karşı fazlasıyla ego ve hırs yapmış bir enerji geldi. Ama kesinlikle bir arada olmanız için savaşacağını, bir arada olmak için sizinle bir şeyleri paylaşabilmek adına savaşacağını ve adım atacağını söylüyor. Ama kuşkularınız var, hem de karşılıklı. Yani siz tek başınıza kuşku duymuyorsunuz. Karşınızdaki kişiyi tanımaya çalışmıyorsunuz. Onun da çok kuşkuları var. Eğer zaten yeni bir birliktelikse hafif fırtınalar da başlamış arkadaşlarım. Bir tık dikkat edin derim. Peki bu kartlarımıza soralım. Diyelim ki benim arkadaşım ne yapmalı? Benim arkadaşıma vereceğin bir şey var mı? Yorum var mı? Ne yorumlamak istersin? Benim arkadaşım ne yapsın? Benim arkadaşıma bir şey söylemek ister misin? Benim arkadaşım ne yapmalı diye kartlarıma soruyorum. <clears throat> Benim arkadaşım bu ilişkiyle ilgili ne yapmalı? <clears throat> Hayatı geldiği gibi deneyimleyin diyor. Yeni bir başlangıcı yine de bu ilişki hak ediyor diyor arkadaşlarım. Ve kuluçka dönemini verdi. Diyor ki hayatı deneyimleyin. Evet, bu ilişkiyi deneyimleyin. Zaten burada kaderin müdahalesi çıkmıştı. Her türlü iletişime geçeceksiniz arkadaşlarım.
Bir şeyleri çok sorguluyor olabilirsiniz birbirinizin hayatında, deneyimleyin. Bir başlangıca izin verin diyor. Yeni bir başlangıca izin verin. Belki bir şeyler değişebilir ve kuluçka döneminden bahsediyor. Yani bu ilişkiyi toparlamak bir süreç alabilir. Ya da birbirinizi tanımak diyelim. Şimdi bu daha başlamamış yeni kişi enerjisi de olabilir. Bir kuluçka döneminden bahsediyor. Diyor ki bir şeylerin iyileşmesi, o çiçeğin açması, o kelebeğin tırtılın kelebeğe dönüşmesi için bir vakit var diyor. Bir zaman var diyor. Bu ilişkiye biraz bu başlangıca, bu yeni bir başlangıca bir izin verin. Geldiği gibi izin verin. Birbirinizi tanımaya çalışın diyor. Çalıştıktan sonra eminim birbirinizi tanırsanız şuradaki enerjilerin hepsi değişebilir arkadaşlarım. Daha büyük aşklardan, heyecanlardan vesaire bahsedebiliriz. Ama bir güvensizlik ortamı var anladığım kadarıyla. Siz yine de bunu deneyimleyin diyor arkadaşlarım bizim kartlarımız size. Umarım size şifa olmuştur. Tabii şifa olacak çok bilgiyi hepsini alıp kabul <laughs> etmeyin arkadaşlarım. Kartlar ne söylediyse ben de size onları söyledim. Ama kolektif bir açılım herkes için farklı olabilir. Ki çoğunuz uyumlanacağınızı düşünüyorum. Çünkü büyük enerjiler neyse muhtemelen arkadaşlarımın o enerjileri yansıyacak. Ya da dediğim gibi sevmediğiniz ve istemediğiniz enerjileri lütfen evrene alıp geri gönderin arkadaşlarım. Bireysel olarak açılım ya da benden danışmanlık almak isterseniz YouTube ana sayfamdaki telefon numaramdan ve videolarımın altındaki telefon numaramdan benimle irtibata geçebilirsiniz. Bireysel açılımlarda daha net bilgiler alıyoruz ve daha hızlı yönlendirici olabiliyor buradaki açılımlarımız ama genel olarak kolektifin açılımına baktığımda yeni kişiyle ilgili bir güvensizlik ortamı var. Ama bu bir kuluçka dönemi, bu başlangıca izin verin, deneyimleyin diyen bizim kartlarımız da oldu. Yine <clears throat> burada işte aşkın silüeti de biraz şey yaptı size. Dedi ki bir yeniliğe açık olun dedi. Muhtemelen şu an korkuyorsunuz, birbirinize adım atamıyorsunuz. Karşılıklı bir platonik aşk durumu da olabilir dedi. Belki bunların hepsini tek taraflı yaşayan bir arkadaşım da olabilir arkadaşlar. Uzaktan bakıp acaba hayatında biri var mı, kızgınlık, kırgınlık, ama karşınızdaki kişi kesinlikle sizin farkınızda. Zaten iletişim halinde olduğunuza ben eminim, çoğunluğunuz iletişim halinde. İletişim halinde olmayan arkadaşlarım için de dediğim gibi karşınızdaki sizin kişi sizin farkınızda ve bazı durumlardan rahatsız. Umarım hepinize şifa olur. Arkadaşlarım sevgi, bolluk, bereket, enerjiniz, şifa enerjiniz bol olsun. Huzurla, mutlulukla, böyle bol bol kahkahalarla geçirdiğiniz zamanlarınız, anlarınız, günleriniz olsun. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.